Dur.
Dır konuşurdu.
Şimdi anlat bakalım.
Yemek yiyor hanımın adı sana ünlü.
Şimdi sen nerelisin?
Nasılsın oğlum?
Nereden geldin? Burada ne işin var?
Ben Antep, Buldurluyum ben.
Adını soyadını.
Yazırlı.
Adın soyadın?
Adım soyadım.
10 çocuk anasıyım di.
He?
Tulastaların geliniyim, Mustafa Türel'in, Ramazan Türel'in, Süleyman Türel'in.
Atcağızın ne atcağız?
Adım Hayriye.
Hayriye Türel.
Adım Hayriye. Türel.
He. Buyur Hayriye teyze, anlat bakalım.
Tulaza. Ha.
Yazır köyünde çektiğin çileler bir anladı mı?
O çektim çile.
Baş olur mu de?
Baş olmaz.
Çile baş olmaz.
Baş olmaz, anam çile baş olmaz da.
He.
Şimdi rahata kavuştuk, Antalya'ya geldik.
He.
Oturuyoruz, çorum çocuğun yanında hepsi peşinde, çorum çocuğun yanında hepsi iyiler çocuklarım.
Çocuklar çalışıyor, ben yiyeyim diye.
Çocuklar çalışıyor, ben iyi anacığım. Mustafa'cığım gövde yağsın, yerde bitsin. Bir ay hasta oldum, yattım.
He.
Öyle sonra önüme oldu, her şeyim baktı. Arkası sürünüyor.
Şimdi köyde nasıl geçtik Antalya'ya gelmeden önce?
Ala köyde deveri, koyunu, rezillik başından arttı.
Develeri bilir mi, davarları bilir mi?
Kocası gece davul çalardı bunun. Onlar anlat.
Arkanda bir çocuk, orak biçersin, harman döversin.
He.
Çoluğu çocuğu uğraşırsın.
Geceki kocanın davul çaldıklarını anlatsın.
Gece Ramazan'da davul çalardı oldu.
Ramazan ayında di.
Gece davul çalardı.
Beycezin ha.
Ha beyliye.
Evlerin önü mersin, ellemen dalın dersin,
Bak.
Bir şey diyorlar hani bir mani söyle mani.
evin beyi kendi gel.
Ben mani bunu bilmem.
Niye hani davulcunun karısı mani bilmem mi ya?
Sen mani buna söylet, buna.
Söyler, söyler, söyler.
Bu söyle, ben söyle.
Sen söyle mani.
Sen söyle. Sen söyle, ben bilmeyeyim.
Oh karma, Kerim valla Kerim.
Kırlıyla, yangınalıyla, tilkiyle geceler gezerlerdi, oşarlardı.
He.
Bize para bularlar gelirlerdi, üleşirlerdi.
He.
Bize zerri verirlerdi. Üleşirdik, yerdik. İyi günlerimiz geçti o zaman, kötü günlerimiz geçtiği zaman oldu.
Karnına bulgur katarlar, yumurta katarlar.
Ne yapacak? İdare ettik, vakiti getirdik. Sonunda Antalya'ya geldik.
Şimdi rahatsın yani.
Şimdi biraz Allah'a şükür çocuklarım sağ olsun.
Araba altında diye öyle.
Çocuklarım sayesinde geziyoruz gayrı.
Geziyorsun, geziyorsun.
İyiyiz, rahat.
Allah iyilik versin, iyi gezdirsin, uzun ömürler versin.
Allah iyilik.
Önce
Allah
Yani sen tarla bulgur yaptın mı köyde?
gelinlerim, önce gelinlerim.
yaptık, tane bunu yaptığımız zaman tane dettik, bulguru dettik.
He. Orak biçtik mi?
Ebe harmanla orakla
Hellik, ebe, ebe ne demek ebe?
50, 4 50 geçirdik elimizi orak biçerdik akşama kadar.
Abo, ebe.
Daha giderim valla.
İki güne sonunda bu duvarı oturuyor.
Bir yanda çocuk, bir yanda yoğurt ezer yerleri diye.
Arkamda çocuk, bir elimde ekmek bakır, bakır.
He. Kuşluk yemeğini hazırla öyle.
Kuşluk Öğlen.
Kuşluk yemeği ne demek? Ne zaman yenir kuşluk?
Kuşluk yemeyeceğim, yemek götürsen yersin, yemek götürmesen yiyeceğim.
Kuşluk, kuşluk.
Kuşluk yeme işte, ekmek yersin.
Nerede yenir kuşluk yemeği?
Orak pişti daha da.
Daha da.
Orak biçerken kuşluk yemeği yenir.
Orak pişti.
Kuşluk.
Ha.
Ha öyle.
Kuşluk ne demek?
Sabah ezanına gidiyorsun, tabii kuşluk yiyecek.
Kuşluk saat 10'da 11'de yiyeyim. O zaman saat bildiğimiz var, 10-11 oldu bir yiyeyim.
He.
Öyle ezan okudu bir hoca.
He.
Çıkardık, güzel yoğurt ezerdik, yerdik, bir çabuk yatardık.
Ondan
Bir daha kalkardık, orak bakalım. İşte akşam bir daha yönlenirdik, ev var uyuduk eve.
o orakçılar da gari helliklerde şakkıdı şakkıdı öyle.
Bunları kork ederdik, çıkardık, ağır ağır evimize varıydık, akşam dirliği toplardık, yemek etmek içerdik, çuğurlanmalı baktık.
Çatmayı bilir misin sen? Çatma, çatma.
Ama
Biliriz, biliriz.
Ebe,
pısıraklar Kısraklar hele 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 derdik gari kısrakla koşturduk öküzlerle. Kısraklar çok dövdük onları.
Ben düvenin üstünde çok durdum. Öküzlerin arkasında çok durdurdular beni.
Uyukladık onların suyu, düven suyu
Uyur, güneşin bağrında uyur yürüydüm.
Sen ne zaman durdun gari? Sen ne zaman durdun?
Ne tünelde.
Sen ne zaman durdun?
Senle ne kadar şey ettik, tünelde böyle.
O düvenin başında uyudurlar.
Ne çatması dövdüyse.
Verirlerdi elime bir şey.
Kelpin otursun, kelpin olsun, kelpin otursun gari. Orada çok uyuduk biz çok.
Ha. Ya neler geldi. Biz bile yaşlanmışız be baksana.
Ne günler göçtük anacığım. Anacığım babacığım sağ ol.
Ne çatmalar dövdük.
Ne hal?
Çatmalar. Sen de mi diyordun çatmayı?
Ha, bu dövülmer mi ayol?
Dövmeyen ben anacığım, dövmeyen ben.
Anladın, al çatma diyordun. Anlatsana.
Hayvanlarla, öküzlerle, düvenlerle.
Eşek, hayvan hepsini takarsın öyle.
Hepsi.
Hayvan.
Büyükbaş hayvan ne varsa çatmaya koşarsın.
Hayvan. Göbeği onu koşarsın gari, böyle döner gari. Döner.
Zavallı koca öküz hep başta giderdi. Hiç o.
Ellerde bir yerde kurarsın, bir de kurarsın gayrı.
He. İşemesin diye altına da bir tabak tutarsın diye.
Elinde bir tabak gayrı, koşana kadar, ona kadar koşarsın tabağla. <laughs>
Çırpı ettin mi sen çalı çırpı?
Çok.
Sırtınla yorgun.
Arkamıza getirdim çok eşeğiyle arkamıza çok.
Çok.
Süt sağmaya gittin mi hiç keçileri?
Arkamıza çenteyle, sütsam yaylaya.
Güğümlerle. Sen de çekmediğin kalmamış ki.
Yazırın kadını ne soruyorsun oğlum sen?
Ya.
He.
Yazırın yanına ne soruyorsun? Biz her çilleyi gördük.
Çille.
Gel.
Çektiğim çile diyor öyle mi?
Ha.
Bugünlere kadar bu saçları değirmen damında ağartmadık diye.
Ha, işte öyle.
İyi canım.
Hadi sağ olun, bunları çocuklar ileride seyrederler gari. Torun takka hepsi bakarlar. Siz bilmezsiniz de.
Bak tabii. Süzenciğime de bak tabii.
Hadi bakalım.
Ekmek.